Bu kadın tam bir yılan Züleyha. Tam bir zehirli yılan. Çukurova'nın kadınlarını toplamış etrafına. Onların da işi gücü yok tabii. Ağzının içine bakıyorlar.
Bu ne ayol böyle? Aa, vallahi dedikleri kadar varmış. Dikmiş iri iri adamları kapıya. Nal gibi de kilit. <laughs> Kolay gelsin, hayırlı nöbetler. Açar mısınız kapıyı? Niye bakıyorsunuz öyle? Açsanıza kapıyı.
Yasak.
<laughs> Nasıl yasak?
Büyük hanımın talimatı var. Giremez kimse.
Canım ben kimse değilim. Şermin Yaman'ım ben. Hünkar Yaman'ın yeğeniyim. Aç kapıyı hadi.
Giremez kimse.
Allah Allah, geri zekalı galiba. Kardeşim, akrabasıyım diyorum, yeğeniyim diyorum. Aç kapıyı da gireyim içeri.
Giremez kimse.
Ay çıldıracağım şimdi. Ha, saniye, saniye.
Ha Şermin Hanım.
Ha, ben Züleyha'yı ziyarete geldim ama açmıyor bunlar kapıyı.
Apo. Olmazsa aç ya Şermin Hanım yabancı değil.
Şekerim nereden buldunuz bu hödükleri? Aa, Hünkar Yaman'ın yeğeniyim diyorum. Bön bön bakıyorlar suratıma.
Vallahi işte ne yapsınlar, onlara da verilen emir böyle. Herkes vazifesini yapıyor.
Yapsınlar tabii. Aferin ama kuş uçurtmuyorlar. Bana bak ne diyeceğim. Yengem Demir'i eve almamak için dikmiş bunları kapıya. Ha, doğru mu öyle söylüyorlar?
Şermin Hanım, Züleyha'yı ziyarete geldiyseniz kendisi konakta, yolda biliyorsunuz zaten.
Ay, gelmişken yengemle çocukları da göreyim diyorum. Onları da ne zamandır görmedim.
Berat abi. Hele bir uğurlar olsun. Bu yanına 5 kişi al. Tamam. Bu şeydeki köy var ya.
Bunda da bir havalar. Kahya değil, Tarım Bakanı sanki. Salak.
Nasıl asabım bozuldu anlatamam Züleyha. Herkesin içinde senin hakkında ileri geri konuşuyor. Deli diyor, zır deli diyor. Kendimi zor tuttum, yemin içerim. Hele o çocuklar için. Çocuklara bir şey yapacak diye korkuyorum dediğinde böyle artık üstüne atlayıp saçını başını yolacaktım.
Boş ver, sustuğun iyi olmuş. Ne derse desin.
Nasıl boş ver Züleyha ya? Nasıl boş ver? Neymiş? Sen evlatlarını banyoda boğacakmışsın. Sana evlat emanet edilmezmiş. Elinden almak lazımmış. Öbürleri de doğru söylüyorsun diye böyle kafa sallıyorlar. Ne biçim insanlar bunlar? Senin neler çektiğini, evlatlarına ne kadar hasret kaldığını bilmiyorlar mı?
Züleyha! Züleyha! Züleyha burada mısın?
En çok ağrıma da o gitti. Sen canına kıymışsın da intihar etmişsin. Hiç ar haya kalmamış bu kadında. Utanmadan, sıkılmadan bir de bunları konuşuyor. Kendi yeğeninin seni vurduğunu bildiği halde gözünü kırpmadan yalan söylüyor. Ben Behice'nin yerinde olsam, kendi öz yeğenim birini öldürmeye kalksa, yemin içiyorum ha bu burnumu dışarı çıkarmam utancımdan. Müjgan Hanım'ın ne kadar cani bir insan olduğunu bilmiyorlar tabii. Hekim diye etrafında pervane oluyorlar. Hapse gireceğine hürmet görüyor bir de. Niye anlatmıyorsun Züleyha? Niye anlatmıyorsun sana yaptıklarını?
Gülten.
Polise git. Savcıya anlat. Ha?
Gültencim kaç kere konuştuk bunları. Bana inanmazlar diyorum sana.
Belki bu sefer olur. Hem icap ederse ben de şahitlik ederim sana.
Canım benim. Sen az önce kendini söylemedin mi zaten? Behice sana deli derken kimse itiraz etmedi demedin mi? Herkes başını salladı demedin mi? Daha şimdiden bana deli muamelesi yapıyorlar. Bir de düşünsene ben gidip şikayet edeceğim.
Züleyha ama...
Gülten. Müjgan'ın beni vurduğunu kimse bilmeyecek. Aramızda bir sır olarak kalacak, tamam mı? Söz ver bana.
Züleyha! Züleyha ben Burada mısın?
Şermin, buradayım.
Ah.
Hoş geldin.
Ay hoş bulduk. Çok geçmiş olsun. Ben daha önce gelecektim ama vallahi fırsat olmadı işte. Kusura bakma.
Olsun. Estağfurullah, geldin ya.
Nasılsın şimdi? İyi misin?
İyiyim Şermin. İyiyim. Daha iyiyim. Merak etme.
Aman iyi ol, iyi ol canım, iyi ol.
Hadi gel kahve içelim.
<laughs> İçelim. Çok korktum sana bir şey olacak diye. Ay Züleyha nasıl yaptın böyle bir şeyi?
Şermin'cim bir anlık bir buhrandı. Geldi geçti işte. İyiyim şimdi ama. Hadi gel hadi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.